Merhaba canlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi öncelikle videoya geçmeden önce sanırım iki gün önceki videoda e, aranızdan üç kişiye yeni yıl hediyesi olarak üç tane R P vereceğimi söylemiştim. E, şimdi hızlıca e, o R P'yi alanları seçelim. Ondan sonra hızlı bir şekilde videoya giriş yapalım. Öyle giriş yapmadan da kardeşim hemen bir like'larınızı atıyorsunuz. Abone hal olmadıysanız da rica ediyorum. Abone oluyorsunuz çünkü gerçekten aşırı önemli. E, bildirimlerden tümünü seçerseniz hiçbir videoyu, ne bileyim yayını, hiçbir şey kaçırmamış olursunuz. Yapanlar adamsınız. Şimdi hızlıca arkadaşlar ben size şöyle bir ekranı vereyim. Hızlıca bir çıkan kişileri seçelim. üç kişiye vereceğimizi söylemiştik. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde kazanan sayısını üç yapalım. İnşallah yorum yapan kardeşlerime çıkar. E, baktım yorum yapanlar, yani yorum yapanlar, yani I D'sini bırakan kişiler de çıkar. Çünkü özellikle söyledim I D'nizi bırakın diye tek tek uğraşmamak adına. I D bırakmamış bir yorum çıkarsa tekrardan şey yapacağım, kazanan seçeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir şey hızlı bir şekilde basıyorum. Bastım. Şimdi Şimdi iki tane kardeşimize çıktı. Şu iki tane kardeşimizi alalım. Çok severek takip ediyorum demiş diğeri de. Adamsınız eyvallah. Dragon N bir N bir. Kardeşim insan bir e, adamsın yazar. Bir eline sağ... Direkt I D yazmış adam, şaka gibi ya. Vallahi direkt şaka gibi, direkt I D yazmış. Şöyle kontrol C yapalım. Not defterimize bir kaydedelim bunları. İkinci I D'mizi de alalım şöyle hızlı bir şekilde. Tamam, şimdi arkadaşlar üçüncü I D dediğim gibi şey olmadı. E, I D'yi bırakan biri olmadığı için şöyle bir adet daha yapıyorum. Ee, tekrardan göster diyorum. Hadi bakayım kardeşim, kime çıktı şanslı kişi. İnşallah bana çıkardı, Lune abiyle maç atarım. Kardeşim Metin, maç atmayacaksın benimle. Royal Pass kazanacaksın, adamsın. Ne alaka maç? Şaka gibi. Neyse adamsın Metin. Olsun, adam Royal Pass istememiş, direkt maç atmak istemişti. Yani maç atalım lan senle Metin. Bir gün seninle maç atalım. Gerçekten bir gün seninle maç atalım. Bir şey söyleyeceğim. I D'ler eksik mi yazmışlar sanki? Hiçbir fikrim yok. Sanki bu sonuncu böyle bir eksik gibi ama neyse. üç I D'de almış olduk. Önümüzdeki günlerde illaki çekilişler olur arkadaşlar. Dediğim gibi bak, mutlaka bunları kaçırmamak istiyorsanız e, bildirimlerden tümünü seçin. Videoyu kaçırmayın. Videoyu kaçırmazsanız çekilişte kaçırmamış olursunuz. Şimdi arkadaşlar dönelim videomuza. Biliyor musunuz bilmiyorum ki birçoğunuz biliyordur. Yeni sezonun gelmesine sayılı günler kaldı. Ee, yeni sezon ayın on birinde, yani tam olarak beş gün sonra filan geliyor. beş gün sonra yeni sezoncumuza kavuşuyoruz. Şimdi kardeşim baba burada size rank kasmayı birçok videoda zaten bahsediyorum. Ee, nasıl hızlı Fatih'e kasabilirsiniz, taktikler nelerdir vesaire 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 diye, ama bir tane taktiği detaylı bir şekilde size ekstra neler kattığını, sizi nasıl öne geçirdiğini vesaire göstermemiştim. Bunun detaylı bir şekilde göstereceğim size. Bu arada yani şunun da bilgisini vereyim. Net değil, herhangi bir görsel de yok ama hatta net de olabilir bu arada. Fatih çerçevesi muhtemelen değişiyor. Bu yüzden arkadaşlar bu arada önümüzdeki sezon da galiba on beş tatile denk geliyor. Küçük kardeşlerim, okula giden kardeşlerim, liseliler, İlkokul, ortaokul artık kaç yaşındaysanız bilmiyorum. on beş tatile muhtemelen okullarınız girecek sezon içerisinde. Eğer kasmayı düşünmüyorsanız okul var diye bence kasın. Çünkü zaten tatil olacak. Mutlaka kasmayı deneyin. Vereceğim taktikli deneyin, hatta özellikle garanti işinize yarayacak bir taktik. Çünkü muhtemelen e, ayın altısı olduğu için yetişmeyecek. E, ama bence iki gün sonra başlayın. Daha hızlı kasacağınızı yüzde yüz eminim verdiğiniz taktikten sonra. Çünkü bir hafta oyuna girmemeniz gerekiyor. Dediğim gibi yeni sezon çerçevesi değişiyor. E, zaten şöyle göstereyim bu sezon çerçevesini. Birçok kişide bu çerçeve muhabbeti yok ha, onu fark et. Yani bildiğiniz zaten normalde çerçeve bu şekilde, Fatih çerçevesi. Ama muhtemelen bu da değişecek. Çünkü yani P U B G Mobile bir böyle bir fotoğraf gibi bir şey yayınladı. iki bin yirmi beş vesaire vesaire yeni P U B G Mobile Fatih çerçevesi yazıyor ama herhangi bir görsel yok. O yüzden size gösteremiyorum görseli. Sadece değişeceğinin haberi geldi. Bence bu çerçevelere kaçırmayın. Özellikle ilk gelen yeni çerçeveler çok değerli oluyor. Hesabınızı daha bir değerli hale getirmiş olursunuz. Bence kasın yani. Şimdi arkadaşlar hızlıca hesaba gireceğim. Size göstereceğim tek tek ne olduğunu.
A few moments later.
yedi gün hesaba girmediğiniz zaman sizi şöyle bir ekran karşılıyor. Tam olarak böyle bir ekran karşılıyor. Biz sırf bu video için bir tane kendi hesabımda şu anda rank kasacağım hesabımda yedi gündür, e, bayağı hatta yedi gün değil, ikinci haftadayız şu anda. iki e, haftadır neredeyse A F K hiç girilmiyor. iki haftanın sonunda işte veyahut da bir haftanın sonunda girdiğiniz zaman hesabı sizi işte şöyle welcome back diye işte tekrardan hoş geldiniz gibisinden bir ekran karşılıyor. Şimdi arkadaşlar ben al demeyeceğim size detaylı göstermek adına. Hatta direkt alıyormuş. Şimdi arkadaşlar bak size detaylı olarak gösteriyorum. Toplam artı yirmi puan kartı, e, sezon bonus puan kartı diye geçiyor. Artı yirmi veriyor bir tane maçtan. Toplam bundan üç tane alıyorsunuz. üç çarpı yirmi eşittir altmış puan fazladan alıyorsunuz. Yani altmış puan neredeyse ilerleyen gün dakikalarda olsun, ne bileyim as olmaya yakın vesaire, hemen hemen sizi üç maç rakiplerinizin önüne geçiriyor. Bak hani az buz bir puanlardan bahsetmiyorum. E, ki dediğim gibi zaten ilk günler Fatih'e kasıyorsanız bu altmış puan sizi neredeyse böyle bin, iki bin hatta üç bin kişinin önüne geçirebiliyor. Zaten Fatih'e kasanlar varsa aranızda eminim buna şahit olmuştur. Bir puan bile fazla alsa yüzlerce kişinin önüne geçiyor. Bunu özellikle Fatih yapacak kardeşlerim, arkadaşlarım varsa aranızda e, mutlaka yapın. Sadece Fatih'e de değil, sıralama kasacaksanız zaten kesin yapın. E, şu an kim bunu yaparsa sıralamada öne geçiyor arkadaşlar. Şu an bunsuz sıralama kasan gerçekten enayidir. Çünkü ciddi anlamda geriye düşüyorsunuz. Ekstra bir puan daha var e, alacağınız, onu da göstereceğim birazdan size. Şimdi bunu tamam diyelim. Şöyle kapatalım buraları bir. E, lobiye dönelim. Şimdi arkadaşlar welcome back diyor tekrardan. Bunun yanında set vesaire veriyor. Setlerle işimiz bizim yok zaten. Şimdi ha şimdi burada bir tane sağ üstte görmüş olduğunuz üzere şu etkinliklerin altında hemen bir tane hediye kutusu gibi bir şey var. Ona tıkladığınız zaman burada işte yine welcome back ekranı vesaire gözüküyor. Şimdi arkadaşlar burada size alacağınız puanları tek tek göstereceğim. Bakın altmış puan almıştık zaten. Bu en aşağıda, bu aşağıda çark sistemi gibi bir şey var. Burada bak şimdi artı on buradan bir alıyoruz. Artı yetmiş oldu size. E, bir tane daha aldık seksen oldu. Bir tane daha aldık doksan oldu. Bakıyoruz şimdi, devam edelim. Şu an elimizde doksan puan var. Şimdi geliyoruz buraya. Şöyle bir tane de yoklama vardı. Günlük dönüş. Evet şimdi geldik buraya. Ayrıca isim kartı da veriyor. Birçok kişi aslında bunu biliyor. Birçok kardeşim aslında bunu biliyor. Sadece bunu isim değiştirmek için yapıyorlar. Ama bence yanlış, sadece isim değiştirmek için. Rank için yüzde yüz karlı bir şey. Şimdi doksan puan elimizde vardı. Bakın burada üç tane artı on daha veriyor. Oldu mu size yüz yirmi puan? Burada üç tane daha veriyor. Oldu mu size yüz elli puan? Yani toplam hiçbir şey yapmadan artı bakın buradan yirmi tane daha alıyorsunuz, yüz yetmiş puan. yüz yetmiş puan. Burada ekstra e, aldığımız U C'lere vesaire de var ama U C'lere vesaire bunlara girmiyorum. Dediğim gibi bizim amacımız tamamen şu an puan kasmak olduğu için. Arkadaşlar bak, hiçbir şey yapmadan sadece hesabınıza girmediğiniz için yüz yetmiş puan ekstra alıyorsunuz. Sıralama kasan kardeşlerime söylüyorum. Özellikle kasmaya çalışanlara söylüyorum. Bunları mutlaka yapmanız şart. Bunları yapmazsanız işiniz gerçekten zorlaşır. Yaparsanız aksine e, işiniz kat kat daha da kolaylaşır. Bunları mutlaka yapmanız gerekiyor. Ee, hiç hiçbir şey yapmadınız yani yüz yetmiş puan yoktan aldın. Havadan yüz yetmiş puan aldın. Tertemiz. Aha, bunu şey düşünmeyin. Zamanla doluyor. Bu bir hafta içerisinde alıyorsunuz bunu. Artı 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 artı. Çünkü günlük geliyor. İşte maç girmen gerekiyor. İşte beş maç atıyoruz öyle veriyor vesaire ama yani alıyorsunuz. Finalde yüz yetmiş puan alıyorsunuz. Mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ekstra olarak size bir şey daha göstereceğim. Ee, şimdi bunu birçok kişi bilmiyor. Gerçekten birçok kişi bilmiyor. Çünkü gerçekten ben bunu mesela benim ihtiyacım oluyor. Söylüyorum, diyorum ki seninle maç atmamız gerekiyor. Adam ne alaka diyor falan böyle. Şimdi arkadaşlar arkadaş listenizi açıyorsunuz. Arkadaş listenizi açtığınız zaman bu üstte bir tane yumruk işareti var. Üstte bir tane böyle yumruk işareti var. Gördünüz bence. Anzel oraya bir yaklaştır kanka. Ee, şimdi buna girdiğiniz zaman burada üç tane arkadaşınız çıkıyor. Bu üç arkadaşınızla bir defa maç attığınız zaman o attığınız maçtan artı on puan ekstra alıyorsunuz. Sallıyorum artı yedi aldınız. Bu arkadaşınız da işte I am Gaddar. I am Gaddar'la maç attığın için artı on yedi alıyorsun. Sadece e, bir maç attığın için. Ama dediğim gibi bu sadece bir maça has bir olay. Yani bir maç. Toplam artı otuz alıyorsunuz. Ve bu her hafta değişiyor. Her hafta pazartesi günü e, buradaki üç kişi değişiyor. Ha, size şunun da bilgisini vereyim. Buradaki üç kişi arkadaşlarınızdan başka birileri de olabiliyor. Yani eklemeniz gereken kişiler de olabiliyor. Ben önceki sezonlarda yaşamıştım. Buradaki üç kişi de yani benim arkadaşım değildi. Tanımadığım herhangi biriler, birileri vardı. İşte istek atıyorduk, ekliyorduk, işte yazıyordum. İşte gelir gel kardeşim araba atacağım, uçak atacağım. Uçak atıyorduk, araba atıyorduk. Yani adam korkuyor yani. Ne alaka, yiyeceğiz mi yani sonuçta? Sadece bir maç atacağız gidecek yani, bu kadar. Adam gelmiyordu ya resmen. Ama dediğim gibi yani bir şekilde mesaj istek atarsanız kral konuşmamız lazım falan, bir şekilde eklemeniz gerekiyor buradaki puanları almanız için. Ama dediğim gibi genelde arkadaşlarınız geliyor. Çok nadir arkadaşınız olmayan kişiler de gelebiliyor rastgele. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi arkadaşlar bunu her hafta pazartesi günü yenileniyor. Her hafta günü, her hafta pazartesi günü tekrardan başka arkadaşlarınızla oynamanız gerekiyor. Ekstra hani bununla ilgili vereceğim tek bilgi de şu. Şurada takım kur diyor ya. Arkadaşınızı buradan çağırmanız gerekiyor. Buradan çağırmadığınız zaman genelde saymıyor. Bu yumruğa girip buradan takım kur deyip lobiye öyle çekmeniz gerekiyor ve maçı öyle başlatmanız gerekiyor. Yoksa bazen saymayabiliyor. Bilginiz olsun. Sonra niye puan vermedi diye bana sövmeyin. Ee, dediğim gibi arkadaşlar önümüzdeki sezon muhtemelen Fatih çerçevesi değişiyor. Ee, yeni gelen özellikle ilk o sezon gelen Fatih çerçeveleri çok değerli oluyor. Bence bu sezon kasın. Zaten dediğim gibi okullarda muhtemelen tatile giriyor sanırım. Ee, yani birçok e, okula giden kardeşlerimin de böyle bir şeye fırsatı olacak. Bence mutlaka girin ve yapın hesabınızı. Yani Bir hafta başka hesapta takılın veyahut da bir hafta mola verin kendinize, bir hafta oynamayın bence. Çünkü görüyorsunuz yani ekstra verdiği puanları hiç uğraşmadan birçok kişinin önüne geçiyorsunuz. Kesinlikle yapmanız gerekiyor. Son saniye aklıma geldi. Çünkü çok önemli bir bilgi. Cidden çok önemli bir bilgi. Bunu yapmanız kesinlikle şart. Sezon gece beşte geliyor. Sezon gece beşte geldiği zaman siz e, en erken beşi sıfır bir geçe hesaba girmeniz gerekiyor. Eğer beşi sıfır bir geçe hesaba girmez iseniz e, puan kartlarınız komple gidiyor. Bilginiz olsun. Çünkü sezonluk puan kartları e, bu sezon açarsanız bu sezon işliyor. E siz şimdi dört elli dokuzda veyahut da beşten önce oyuna girerseniz önceki sezon yani bu sezon olacağı için gelecek sezonda kullanamıyor olacaksınız. Bu yüzden dediğim gibi mutlaka ve mutlaka gece beş sıfır birden sonra beşten sonra oyuna girmeniz gerekiyor. Veyahut da tam beşte girmeniz gerekiyor yeni sezonla birlikte ki o puanların hepsi size işlesin. Kartlar hepsi size işlesin. Bu kadar. Allah kahretsin, ben bunu nasıl unuturum? Fatih çerçevesiyle ilgili e, önümüzdeki günlerde zaten ekstra bir görsel vesaire gelirse mutlaka sizinle paylaşacağım. E, çekiliş kazanan kardeşlerime de hayırlı olsun. Bugün gün içerisinde yollayacağım Royal Pass'lerini. Siz de çekilişleri veyahut da videoları veyahut da bütün bildirimleri kaçırmamak için mutlaka Instagram'a gelin. Onun haricinde buradan e, dediğim gibi abone olup bildirimlerden tümünü seçerseniz de videoları kaçırmamış olursunuz. Çıkmadan da şöyle bir like'larınızı göreyim arkadaşlar, size zahmet. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.
The price!
I saw in you what life was missing. You lit a flame.